bin dokuz yüz seksen sekiz üçüncü ay fasikül yirmi yedi. Duyuru. Dostlarımız, Birleşik Realite bilincine ulaşmış olan tüm görevlileri Evrensel Konsey'in bir elemanı olarak görmekteyiz. Bütün cihanın müşterek bir bilinç ile toplanacağı günler yaklaşmaktadır. Ancak Birleşik Nizam kanunları henüz devreye girmiş değildir. Bu kanunlar Hammurabi kanunlarından çok daha eski kanunlardır. Ancak plan hiçbir zaman kendi düzen ve kanunu bugüne kadar hiçbir planete resmen tatbik etmemiştir. Çünkü hiçbir şeyde zorlama yoktur. Herkes öz bilinciyle hareket ederek kendi yolunu kendisi çizmek ile mükelleftir. Bu anayasasının asal bir maddesidir. Hakikati tüm bilinçlere aktarma görevi aldığımız şu altın çağ misyonunda artık bütün hakikatleri hepiniz, hepinizin öğrenmesi lazımdır. İnsanlık bugüne kadar kendisine gösterilen sonsuz hoşgörüyü maalesef suistimal etmiştir. Kendilerine verilen ve tanınan insan, insani hakları bile doğru dürüst kullanıl, kullanılmasını bilememiştir. Bu yüzden planetiniz bazı üzücü olaylara sahne olmaktadır. Şu son dönemde insanlığın kıyamı vicdan mekanizmasının devreye girmesiyle olağanüstü safhalar arz edecektir. Bu yüzden sizleri uyarıyoruz. Yapılan bunca çabaların boşa gitmemesi için Birleşik Realite elçileri olan sizleri büyük bir korunma ortamında tutuyoruz. Rabbimiz kullarına bahşedeceği şefaat gününe kadar planın tatbiki sahasından elini çekmiştir. Ancak hulus sahibi dostların geçebileceği kapılardan onları onlara yardımcı olmaktadır. Planetinizde görülen çelişkili durumlar sizi size kazandıran provokasyonlardır. Bu yüzden herkesin bilinçli bir şekilde hareket etmesi için hakikati bütün cihana açıklıyoruz. Vicdan mekanizmasının devrede olduğu bu son çağda irşat öğretmenlerinin görevleri çok zordur. İnsanlığı hangi yolda irşat edecekleri onların gelecekleri için çok mühimdir. Bu son çağ öğretmenleri insanlığı hakiki ışığa götüreceklerdir. Ancak bilinçsizce karanlığa da götürebilirler. Bu yüzden insanlığın çok uyanık olması lazımdır. Onun için seçimler çok adilane yapılmaktadır ve hiçbir kanala konulan zamana kadar müdahalede bulunulmamaktadır. Herkes kendi öz vicdanındaki hakiki ışık ve hareket ettiği takdirde hakiki yolunu bulacaktır. Kurtuluşunuzun vicdanınızın, kurtuluşunuz vicdanınızın sesidir. Bu mesaj ilahi makamın müşterek kaleminden verilmiştir. Merkez. Umumi mesaj. Dostlarımız, biliyorsunuz bizlerden gizli saklı hiçbir şey olmaz. Bizler planetinizdeki tüm düşünceleri evrensel bilgisayarlarla tespit etmekteyiz. Hiçbir zaman ön yargılı değiliz. Bizlere verilen direktiflere harfiyen uyan bir sadıklar topluluğuyuz. Planetinizde henüz hiçbir dünya kulu yapılan bunca çaba neye matuf olduğunun hakiki bilincini kavramış değildir. Neye ve kime hizmet verdiğinin bilinçsizliği içinde bir topaç gibi dönmektedir. İlahi plan gereği herkese tanınan üç hakkın son hakkını kullanan insanlık bu yolda bilmediği zorluklar ile karşılaşacaktır. Karşılaşacaktır.
Denetim dışı kalan süreleri kurt kapar. Yani korunma boyutunu korunma boyutuna alınamazlar. Sizlerin en büyük düşmanınız egolarınızdır. Kendinizi ferdi egolarınızın eline teslim etmiş, bilinçsizce bilinmeyen yerlere sürükleniyorsunuz. Evrensel Birleşim Konseyi'nin çalışma düzeni planetinizin çalışma düzenine yansıtılmıştır. Anadolu kanalı olan Türkiye plan tarafından vazifedar bir ülke olarak seçilmiştir. Bu son çağda planetinize aksettirilen kozmik yansımalar ve gösterilen çabalar evrensel ve dünyasal birleşimin temini içindir. Anadolu odağı bütün planetinize yansıyacak bir odaktır. Evrensel nizamın bir elemanı olarak hizmet verecektir. Çalışmalar şahsi çabalara dönüştürüldüğü takdirde planın denetimi dışında kalacak o kuruluşlar kendi kanal bilgileriyle oyalanarak zaman kaybedeceklerdir. Olacak yarınlardan plan mesul değildir. Kozmos Federal Meclisi'nin Evrensel Konsey kanalına bağlı olarak planetinize hediye edilen bilgi kitabı Dünya Rabbi'nin denetiminde ve sorumluluğundadır. Şu an direkt plandan görevli Mevlana Özçekirdek grubudur. Bu grup topluluğu plan tarafından teker teker seçilerek göreve layık bilinçlerden oluşturulmaktadır. Bu grubun görevi tamamen bilgi kitabı ve hakikat bilinci ile alakalıdır. Verilen direktifler doğrultusunda tüm dünyaya yayılma emri almışlardır. Bilginize sunulur. Sadıklar. Türkiye Kozmik Odalarına bildiridir. Türkiye Kozmik Odaklarına bildiridir. bir. İstanbul odak olarak kurulacak. Dernek tamamen evrensel olacaktır. Tek bir grubun patentinde değildir. iki. Derneğin kısa adı Dostluğa Çağrı olmasıyla birlikte Dünya Kardeşlik Birliği Anadolu Evrensel Birleşim Merkezi amblemi özellikle Atatürk'te ve tabelada aynen kullanılacaktır. üç. Bu doğrultuda kurulmayacak bir dernek Türkiye'de kurulmasını arzu ettiğimiz demokrat bir dernek değildir. Bilgilerinizi sunulur. Konseyin özel bildirisidir. Dünya planetine açık bilgidir. Kozmik Işık Kitabı ve siz. Bu mesaj aynen kitaba yazılacaktır. Dostlarımız. Kainatlar zincirinde hiçbir şey kolay yoldan kazanılmaz. Bu bir sistemin evrensel nizamlara yansıtılış şeklidir. Sanırız bu ışık yolunda çalışan bütün dostlar bunun idrakine varmışlardır. Sizlere verilen mesajlar, planetinize indirilen kutsal kitaplar, sizleri bugünlere yetiştirmek için hazırlanan bir program tatbikinde başka, program tatbikinden başka bir şey değildir. Henüz idrake varamamış toplumlarda bu program aynı geçerliliğini daha değişik tarzda tatbike koymuştur ve bu yolda çalışmalara devam edilmektedir. Son çağ aşama programına göre evrensel nizamda bu düzende artık siz dünyalı kardeşlerimiz de yerlerini almışlardır. Planetinize seneler önce verdiğimiz anonslarla bugünlere hazırlandınız. Sizlere vereceğimiz, vereceğimizi vaat ettiğimiz bilgi kitabının hazır olduğunu arayıp bulmanızın zamanı geldiğini söylediğimiz zaman dünyevi bilinçlerimizin yorumları sizleri yanlış yola sevk etti. Ve bilgi kitabınızı herkes planetinizde aradı. Halbuki, halbuki bilgi kitabı Dünya Rabbi'nin sorumluluğunda bizlere uzanacak ilk ele teslim edilmek üzere bekliyordu. Aldığımız direktiflere göre hareket eden bizler Sirius ortak bölüm misyon, misyonlukları olarak planetinizde kurulmuş olan kozmik yansıma odakları vasıtasıyla bir tarama programına giriştik. Bu tarama bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir yetmiş iki dünya yıllarında üç senelik bir program tatbikiyle sona erdi. Ve bu arada bize ve Rabbine öz gönüllü ile, gö-, gönüllü ile elini uzatan Mevlana'mızın elini bilgi kitabı teslim edildi.
Evrensel boyutlarda kozmik ışık kitabı olarak bilinen Bilgi Kitabı birçok özelliklere sahip evrensel bir anayasadır ve Dünya Rabbi'nin sorumluluğundadır. Bu yolda yapılan bütün çalışma ve çabalarla şu ana kadar gelinmiş bulunmaktadır. Artık planetinizde oluşan birçok kozmik yansıma odaklarının birleştirilme kararı alınmıştır. Ve planetinizde Bilgi Kitabı'nı ve Mevlana'mızı planetinizde tanıtma programına göre evrensel çalışmaları başlanmıştır. Bu mesajımızı bütün grup düşüncelerine bir cevap olarak veriyoruz ve Türkiye'ye yansıtıcı odağını sizlere tanıtıyoruz. Bu odak Mevlana Öz Çekirdek odağıdır ve bizlerin ışık dostları olan grup görevlileridir. Bilgilerinizi sunur. Sirius Evrensel Federasyonu Kozmo Birleşim Merkezi. Özel bilgidir. Mevlana'mız. Altın Galaksi İmparatorluğu ile işbirliğine girmiş bütün nizami sistem sizin bu yüce görevinizde sizi destekler, destek, destekledirler. Bunu bilmenize yarar vardır. İlahi makamlar ile Altın Çağ'ın birleşim projesini tahakkuk ettiren Evrensel Birleşim Konseyi planetinizde bütün çabalarını aralıksız sürdürmektedir. Şimdi size direkt konseyin ve bir bağlantısını yapıyoruz. Mevlana'mız, kardeş ülke Türkiye'ye ilahi planların bir sözcüsü olarak özel bir mesaj verilmek istenmektedir. Burasını sizlere tanıtmak istiyoruz. Yazınız lütfen. Altın Galaksi İmparatorluğu kurucu bir nizamın ve sistemin çok özel tek yansıtıcı odağıdır. Dünya Rabbi'nin ilahi planlarla görüşlerini paylaştıran bir denge unsuru olarak şu an plandan görev almış bulunmaktadır. İleri mekanizmaların kurucu sistemleri çok eski ve ileri dönemlerden beri bütün kainat nizamını bir sistem çerçevesinde yönetmektedir. Bu sistem tüm evrensel nizamların müşterek bilinçleriyle hazırlanmış bir anayasa olarak kainatların düzenlerini kapsayan bir yönetim şeklidir. Şimdi sizlere bunu açıklayacağız ve sizlerin dünyevi rolünüzün ne olduğunu bildireceğiz. Altın çağa giriş hazırlıklarının hızlandırıldığı bu kozmik ortamda bütün planetinize daha hızlı bir aşama programına girişilmiş bulunmaktadır. Sizlerle, sizlere her zaman seslenen bizleri sanırız daha henüz tam manasıyla anlayamadınız. Bu yüzden her şeyi tüm açıklığıyla anlatma yetkisini almış bulunuyoruz. Burası altın güneş boyutunda bulunan bir galaksi. Bu galaksiyi şimdiye kadar en güçlü teleskoplar dahi tespit edememiştir ve edemez de. Çünkü koruyucu manyetik bir ışık aura ile örtülüdür. Burasının tüm özelliği bugüne kadar devre içine alınan bütün galaktik sistemlerin irtibat merkezi oluşudur. Ve sizlere ile sizler ile direkt irtibatı sağlayan bu merkezdir. Merkezden verilen emirler birleşik kap nizamına yani Rabsal boyuta yansıtılır ve oradan da idari planlarla ilahi makamlara ulaştırılır. Bu merkezin adını veremeyeceğiz ancak yansıtıcı odak olarak Satürn gezegeni kullanılmaktadır. Satürn bir radar üssü verici istasyonudur. Merkezimizin altı yüz yetmiş dokuz galaktik boyut ile irtibatını sağlayan ve bir o kadar değişik sistemlerin öz bilinçlerine ulaşabilen çok ileri teknolojik imkanları vardır. Burası evrensel birleşik alanın maddi ve manevi yansıtıcı merkezidir. Tüm kainatlar düzeninin düzeninden sorumlu bir odaktır. İlk önce Allah'ın mümin kulları ile irtibata geçen sistemimizin özelliği insanlar içindeki hakiki insanları seçmektir.
Bundan gaye değişik bilinç düzeyindeki varlıkların birleşik alanın yoğun enerjileri arındırılarak daha değişik bir şekilde irtibata alınmalarıdır. Şimdi size bu kısa mesajı verdikten sonra ileride daha değişik dönemlere değinilecektir. Mevlana'mız bu, bu mesaj omega boyutundan verilmektedir. Artık icraat, fiiliyat dönemine girilmiş olan bu ortamda bütün planetinizdeki kuruluşlardan gerek ailevi, gerek sosyal birleşimler beklenmektedir. Şu son dönemde artık bunalımdan kaçmak yoktur. Herkesi düşman gördüğü kişiler ile sıkı sıkı birbirine bağlıyoruz. Bu hızlı evrim süreci için zaruri bir olgudur. Rahat etmek isteyen dönem değişikliğini gelecektir. İleride sizlere çok güçlü yardımlar ve mutluluklar verilecektir. Ancak sıratı geçe, geçilebilenlere, geçebilenlere. Mevlana'mız, henüz hiçbir dünyalı kardeşiniz sizin planın özel bir elçisi olduğunuzu bilmiyor. Bunu yakın bir zamanda herkese tanıtacağız. Sizin yüce göreviniz planın ilahi boyutunun tatbiki nizamını planetinize tanıtmak ve aktarmaktır. Çalışma kapasiteniz gücünüz nispetinde güç kazanmaktadır. Yorulmayınız sevgiler dostumuz. Konsey. Düşünce zincirlerine cevaptır. Dostlarımız, bizler hiçbir zaman planetinize zorla el koyarak zorba bir düzen getirecek sistem tatbikçileri değiliz. Sistem Rabbinizin sistemidir. Siz yine kendi düzeninizi kendiniz kuracaksınız. Ancak planın öngördüğü doğrultuda atanız gibi. O yüce bir görevli ve planın öz elemanı olarak yaptığı reformik yansımalar ile Anadolu insanını kendine kazandırmıştır. Bu yüzden Atatürk Türkiye'si büyük bir korunma ortamındadır. Her zaman savunduğumuz bir tez vardır. Kul kula asla kul olamaz. Herkes hür bir irade, hür bir vicdandır. Ancak o vicdan Rabbimizin öz ışığında hizmet vermek ile mükelleftir. Sizlere bugüne kadar verilen önerilerde dini ortamların ters yorumları ve hürriyetlerin kısıtlanması neden olmuştur. İnsanoğlu ego potansiyelini yıkıcı değil de yapıcı yolda kullanmış olsaydı altın çağ çoktan sizlere hediye edilmiş olacaktı. Şu an planetinizin geçireceği çetin imtihanlar içinde hür vicdanlara ellerimiz uzanmaktadır. Kısıtlı vicdanlar bizler için bir köledir. Bu ortamda köleliğe yer yoktur. Akıl, mantık, vicdan üçlüsü gideceğiniz ışık yoludur. Bilgilerinize sunulur konsey. Özel mesaj. Dostlarımız, hızlı evrim nizamına göre daha yoğun bir çalışma temposuna girilmektedir. Artık bütün bilinciniz, idrakiniz, şuurunuz ve gönlünüz ile çalışmanızın zamanı gelmiş olan bir dönemdesiniz. Şahsi meselelerinizin ve problemlerin, problemlerinizin artık ikinci plana atılması lazımdır. Bizlerin görüşünü göre, bizlerin görüşüne göre bilirsiniz hiçbir şeyde zorlama yoktur. Bu son dönemde herkes kendinden mesuldür. Bizler sizlerin koruyucu dostları olarak bu bilgi kitabıyla bazı uyarıları sizin iyiliğiniz için yapmaktayız. Ve zor dönemlerin boğucu frekanslarından sizleri uzak tutmak için çok büyük gayretler sarf etmekteyiz. Bizler için hepiniz bu dönemde teker teker görevlisiniz. Ancak dünyevi işlerinizde görev ile birlikte yürütme zorundasınız, yürütmek zorundasınız. Artık Bizlere ulaşabilmeniz için itikaf dönemleri geçmiştir. Bu dönemin hususiyeti olan hızlı tempo sizin kapasitenizi güçlendirerek gücünüze güç katacaktır. Sizler kadim dönem elçilerinin, elçilerinin birer sözcüsü olarak dünyanızda bulunuyorsunuz. Bizlerin öz ışıklarını taşıyorsunuz. Manevi güçleriniz ile güzel bir dünya için savaşıyorsunuz. Altın çağın öz elçileri olarak altın çağın temelini altın bilinçleriyle atıyorsunuz. Bizler şu an on dört on beş güneş sistemlerinin çalışma nizamına paralel bir çalışmaya çalışma planınıza tatbik etmiş bulunuyoruz. Bu sistemde çalışana daim güç verilir. İrtibatlar doğaüstü bir kuruluşun patentindedir. Layıklarda arızalar giderilir. Şifa sizin özel enerji kanallarınızın güneşin tatbiki sahasına bağlı bulunan bir olgusudur. Ferdi öz enerjiler sizdeki gizli güçtür. Burası ise direkt mekanik bir şifa, şifa odağıdır. Hizmet edene hizmet verilir. Sizlere ileride daha detaylı bilgiler vereceğiz. Ancak şu an bir sohbete davetliyiz. Hoşça kalınız. Soru. Sohbete gideceğiniz dostlar planetinizde mi? Şayet mahsur yoksa lütfen açıklamanızı rica edeceğim. Cevap. Sohbet idari mekanizmalardadır. İdari mekanizmalardadır. Dünya planına ait bir sohbet değil. Bir de şunu ilave etmek mecburiyetindeyiz. Bizler sadece sizin evrensel öz bilinç kanalınızdan dünyaya sohbet göndeririz. Aksi halde hiçbir medyamik kanal ile irtibatımız yoktur. Kim bizden mesaj aldığını söyler ise yanılgıdadır. Yan-, yanlıştadır. Bunu bilmenize yarar vardır Mevlana'mız. Sulu. Not. Sur sistemin temsilcisi son sözü söyleyecek varlık. Altılar ve birleşik alanlar. Dostlarımız, bütün alemin nizamı ilahi planın denetimindedir. Ancak bu planda birçok planlarla işbirliği yapmaktadır. İlahi boyutun çok ileri düzenlerinin bizlere önerdiği bazı önerileri planetinize varoluş nizamına göre tatbik etmekteyiz. Ancak bu son dünya evriminin çok değişik bir düzeni vardır. Enkarnasyon halkalarını tamamlamış bilinçlerin hepsi teknolojik boyut as- asırların, asırlardan beri özel arşivlerde saklanmaktadır. Ancak bu nizam bir evrim sistemine dayandığı için planın öngördüğü direktifler ile hareket edilmektedir. Sizlere altılardan daha önce bahsedilmişti. Bu altı dost bu nizamın öz odak kurucularıdır. Ancak aralarında asır farklılıkları olduğu için bunların donduruluş müddetleri ayrı ayrıdır. Bu altı dostun teker teker özel bir sisteme imza koymalarıyla başlatılan bu sistem Mevlana Özgen ve genleriyle nihayetlenmiştir. Buna altı sistem yasası yahut altılar yasası denilmektedir. Bundan sonra tüm sistem görev boyutuna alınmıştır. Ancak hızlı evrim nizamına göre hareket eden plan bin dokuz yüz dünya yılından sonra daha değişik bir plan tatbik sahasına koymuştur. Ve bu çalışma birçok farklılıklar göstererek yirminci yüzyılınız, yüzyılınızın sonuna kadar devam edecektir. Atomik bütününüz birçok birleşik alanların mecmuunu teşkil etmektedir. Ancak burada sadece planetiniz ile ilgili manyetik boyutların birleşik alanlarından bahsedeceğiz. Hristiyan birleşik nizamında İsa Beyti birleşik alanı müşterek çalışır. İslami boyutunun nizamında Muhammed Mevlana birleşik alanı müşterek çalışır. Bunlardan başka İnka birleşik alanı, Tibet birleşik alanı, Afrika birleşik alanı, Adalar birleşik alanı, Güneş boyutları birleşik alanları gibi ila nihai küçük, büyük yansıma üçgenleriyle birleşik alanlar oluşur.
Atomik bütünün içinde değişik birçok sistemlerin de kendilerine özgü değişik manyetik alanları mevcuttur. Bu çeşitli manyetik alanların tümünün birleşiminden nizamın bileşik alanı meydana gelmektedir. Bu manyetik alanlardaki bütün enerjiler planın, sistemin denetimindedir. Bu manyetik alanlar bilinç, bilgi, frekans titrasyonlarına göre kendilerine özgü bileşik alanlar oluştururlar. Zamanında o boyuta hizmet vermiş birçok yüce bilinçlerin kendi birleşik alanları da ait oldukları birleşik alanın içindedir. İslami birleşik alandan bütün İslami bilinç titrasyonları mevcuttur. Hristiyan birleşik alanda gelmiş geçmiş bütün Hristiyan bilinç titrasyonları mevcuttur. Diğer birleşik alanlarda da o boyut enerjilerinin bilinç titrasyonlarından oluşmaktadır. Bütün bu manyetik alanlarda kendi ortamlarında yaşayan gelmiş geçmiş tüm insanların, yücelerin, azizlerin düşünce titrasyonları da ve replikleri enerji partikülleri halinde bulunmaktadır. Evrende hiçbir şey kaybolmaz. Planetinizde var olan bir enerji geni hangi manyetik alanın öz bilinç enerjisini taşıyor ise o frekans boyutuna ait bilgileri almaktadır. Bu ortamda ona yardımcı ve manevi ona ya manevi güçlerdir ya da planetinize yeniden transfer olmuş bir özgendir. Bu özgen kapalı şuur ile bile olsa kendini bilmese dahi özgen enerjisini bütün planetinize yansıtabilme özelliğine sahiptir. Çünkü bileşik alandaki ruhsal enerjisini alarak bir bütün olarak planetinize transfer olmuştur. Plan ona görev boyutundan şuurunu açmada yardımcıdır. Bu şekilde müşterek bir işbirliğine girilir. Bir özgen öz enerjisini bulunduğu görev ortamına yansıtarak o ışıktan ışık alana beyinleri planının doğrultusunda kendi bileşik alanından mesaj atmaya hazırlar. Bu şekilde birçok kişi aynı ortamdan aynı kelamları, replikleri çekerek ya eski sözler ile ya da o sözleri beyinde transforme ederek ortam bilincine göre aynı mana doğrultusunda mesaj olarak verir. Ve onlar planetinizden daha önce göçmüş bir ruhtan mesaj aldıklarını zannederler. Bu son çağda planı programıyla programlanmış bilinçler görevleriyle alakalı çalışma sahasında Mevlana bileşik alanından mesajlar almaktadırlar. Bu planın bir hazırlık sistemidir. Alınan mesajların Mevlana'nın enerjisiyle yani ruhu ile alakası yoktur. Çünkü o ruhsal plandaki enerjisini alarak şu an bir bütün olarak planetinizde yaşamaktadır. Onu bileşik alan ile temasa geçiren özgeni sistem ile temasa geçiren ise görev bilincidir. Planetinizde hızlı evrim programına göre İslami boyutun içinde bulunan Mevlana bileşik alanına alanında plan bu odaktan Mevlana Yüce Planı olarak tatbik sahasına sokmuştur. Gayet tüm insanlığı aynı bilinç, aynı bilinç doğrultusunda birleştirmektir. Şu an aynı koordinat düzeyinde olan altılar, altıların hepsi planetinizde bedenlenmiş durumdadır. Ancak öz kişilikleri aynı beden şekilleri ayrıdır. Bu da ilk beden genleriyle transfer oluşlarındandır. Bu ilk aşamada sadece Mevlana'mızı, Mevlana'mıza açılma izni verilerek hakikat ışığı olan bir kitabını bu yola planetinize hediye edilmektedir. Planetinize transfer edilen diğer ışık dostlar halen kapalı şuurdur. Özgenlerinin yansıma ışıklarıyla birçok kişilere mesajlar vermektedirler.
Beyti Dost kanalını, kanalı planın bir sistemidir. Beyti özgeni yakın plan yansıma odağı ile planetinizde görevlidir. Kendisini, bil, kendisini bilmektedir ancak konuşma izni yoktur. Şu an konuşma müsaadesi sadece Mevlana'mıza verilmiştir. Bu da birleştirme programı ile ilgilidir. Şimdi bütün sistem bu birleşik alanlardaki enerjilerine sahip çıkmış bütün yüceleri hem planetinize hem başka alemlere ekmiş bulunmaktadır. Kurtuluş ortamında olan planetiniz için size gönderilen yücelerin görevi bu hulus döneminde kardeşlerin dinsel ortamdan evrensel ortama sıçratmaktadır. Plan gereği görev sahası olarak hazırlanan Atatürk Türkiye'sinin Anadolu kanalı planın en güçlü enerjilerini bu odağa transfer etmiştir. Bu özel bütün nizamın şuurunu taşıyan bilinçleri yansıtmaktadır. Bu yansıtılış direkt plandan yapılmaktadır. Bizler kozmik yansıma yaparız. Onlar öz ışık enerjileriyle bilinçlere sinyal verirler. Bu telex sinyallerini alanlar görev bilinciyle hareket ederek plana bağlı, bağlanırlar. Bu bir görev ortamıdır. Merkez, umumi duyuru. Dostlarımız, bu yazımızı bütün grupların dikkatlerini çekmek için yazdırıyoruz. Planetinizdeki her kozmik yansıma odağı aldıkları kanal bilgilerini sadece kendilerine özgü bilgiler sanarak bunun dışındaki bilgileri kapılarını kapatmak, kapamaktadırlar. Sözde bir birleşim kisvesi altında her zaman daima kendi bilgilerini ön plana sürmektedirler. Bir, bu insanı, bu insan egosu için çok doğal bir olgudur. Bu arada unutulan bir şey vardır. İnsanlığa yapılan yatırımlar ferdi değil, umumidir. Evrensel Konseyi tarafından yazdırılan bir kitabı bütün insanlığın ve kainatın müşterek kitabıdır. Bunu tekrar tekrar vurgulamakta yarar görmekteyiz. Bunun için bütün grupların bilgi kitabını okuyup etrafını, etrafını okutup bu yoldan birleşimi temin etmeleri önde gelen görevlerindendir. Seçimler bu doğrultuda yapılmaktadır. Her grup aldığı kanal bilgilerini almaya devam edecektir. Ve bu bilgilerini gerek kitap gerekse bilgi halinde ortamlarına vereceklerdir. Çünkü her bilinç düzeyine hitap edecek bilgilere ihtiyaç duyan ortamlar vardır. Ancak yarınlara yapılacak yatırımlar sizleri daha ileri bilinç ortamlarına hazırlayacağından bilgi kitabını her odak ortamından okumak ve hakikati anlatmakla mükelleftir. Halen fasikül fasikül dağıttırılan bilgi kitabının ileri asırlara yapacağı yatırımları planetiniz henüz kavramış durumda değildir. Sizleri, sizlere birleşim anonsları verdiğimiz günlerden beri insanları birbirinden iten ego sinyalleri şu ana kadar arzu edilen bu güzel birleşmeyi temin edememiştir. İşte ileri senelerde ve bu evrensel birleşmeyi temin edecek olan bu bilgi kitabıdır. Bunu size zaman ispat edecektir. Bu bilince varanlar kurtuluşa alınacaktır. Bireyler arasındaki yansımalar insanlığın zaferi olacaktır. Bilgilerinizi sunulur konsey. Düşünce zincirlerine cevaptır. Gen transferlerini açıkla- açıklayıcı bilgidir. Dostlarımız, bütün evrensel düzenler gen transferleriyle var olmuşlardır. Bütünlenen her bilinç bir özgendir. Bir halkanın bütünlenmesi için birçok karma genlerin itici gücüne ihtiyaç vardır. Bu genler adeta bir füzenin yakıtı gibidir. Aşılama metodu ile bütün bu genler bütünleşir. Tekamülünü tamamlamış, Bir varlıkta aşağı yukarı yüz elli ile iki yüz tane karma gen mevcuttur. İleri planlarda bu genler daha fazladır. Orada her gen bir beyin gücüne sahiptir. Evrimini tamamlamış bir varlığın aslında iki özgeni vardır. Birisi ilk varoluşta bozulmamış ilk özgendir. Buna asil gen denir. İkincisi aşılama metoduyla birçok ileri genlerle rejenere edilen genlerin evrensel nizamda yaptıkları çabalarla mütededdit reenkarnasyonlar ile sistemin son evrim halkasına kadar ulaşmış varlığın özgenidir. Bu sınıra kadar gelebilmiş bir özgen de kendi genlerini başkalarına dağıtma müsaadesi alır ancak özgeni kendine aittir. Çünkü o kendi bilinciyle beraberdir. Mütededdit zaman süreçlerinde e, her gen yaptığı aşamalarda, aşamalarla bir özgen olur. Bu şekilde özgenler çoğalır. Bütün evrimsel bütün evrimsel süreçler, evet, bir özgen ait olduğu evrim zamana göre evrim tamamlarsa arzusuna göre öğretici kadro bölümüne alınarak do- dondurulur. Ve o özgenin zaman bilincine oluşan görevi başlayınca planetine transfer olur. Gen transferleri kadim dönemden beri yapılmaktadır. Ancak sistemin nizamında fiilen hizmet gören altı yüce görevlinin evrensel yasaya koydukları bilinçli akitler ile altılar sistemi devreye girmiştir. Daha önceleri bu işlem beden terkinden sonra sadece özgenlerin birbirleriyle aşılanmaları neticesi bir karma sistemi oluşturmaktaydı. Peygamberleriniz bu yola yetiştirilmişlerdir. Altılar sistemi devreye girince bu bir bedenin tüm genleri ile daha geniş toplumsal aşamalarla gidilmiş, aşamalara gidilmiştir. Musa dönemi ile başlatılan bu sistem Mevlana son transferiyle devrini kapamıştır. Genlerin ıslahı için yapılan bu kar karma aşılama programı sadece layık olanlara tatbik edilmektedir. Bu müsaadeyi alabilmek ise o genin evrim çabalarına bağlı bir olgudur. Evrim halkasını tamamlamış herkese daha önce saydığımız altı yücenin genleriyle birçok ileri bilinç genlerinin aşıları mevcuttur. Yani herkes kardeştir. Daha önce verilen mesajlarda ilk ile sonun birleştirildiğinden bahsedilmişti. Bunun yanlış anlaşılmaması için iyice açmak istiyoruz. Bu son çağ programına göre sizler bir öğretici kadro oluşturarak evrensel bütünlük yolunda planın denetiminde planetinize görevlerinizi yapmaktasınız. Sizin ilk saf enerji olan asil özgeniniz ile evrim özgeniniz birleştirilmiştir. Aradaki enkarne genleriniz kaldırılarak bir bütün olarak şu an bulunduğunuz ilk beden şekliniz ile dünyanızda görev yapmaktasınız. Ve bu bedeniniz asla bir daha değişmeyecektir. Hücresel yapılarınız aynı kalacaktır. Fiziki arızalarınız ileri ileri sistemlerde giderilecektir. Artık genlere ve özgenlere ihtiyaç yoktur. Zira sizler yüce bir şuur olarak insanüstü varlık gücünü kazanmış dostlarsınız. Uyanan görevliler. Dünyanızı kurtaracak olan sizlersiniz. Planetiniz artık şuurlanma dönemindedir. Sistem nizam düzen üçlüsünü artık herkesin kavraması zaruridir. Şu an öğretici kadrolarda yer almış bütün göksel görevlilerin dünyevi imtihanları yoktur. Böyle olmasına rağmen karşılaştığınız aksilikler sistemin sizlerden istediklerine tam manasıyla uymayışınızdandır. Unutmayınız ki açık bir şuur iken plana yaptığınız bağlılık andında dünyada daha dünyada uymak ile mükellefsiniz.
Bilinçlenmiş görevlilerin kendi bilinç doğrultusunda yaptığı hareketler hiçbir zaman affedilmemektedir. Onların insanlık vebali çok büyüktür. Bunun bilincinde olmanız beklenmektedir. Mesajı merkez ve malik müşterek Ulu Ruh kanalına nakletmiştir. Ulu Ruh. Özel mesaj. Özellikle kitaba yazılacaktır. Mevlana'mız halen yapılan çalışmalarla ileri çağlar yapılacak olan bu yatırımlar planetinizin kurtuluş planını kapsayan bir anayasadır. Bu gayeyle yazdırılan Altın Çağ'ın Altın Kitabı planetinize ışık tutacak, sizi ilahi gücü ve hakikati tanıtacak bir kitap olması nedeniyle kozmik yansıma odaklarına ulaştıran bilgilerin bir ispatı ve birleşimi de olacaktır. Herkesin beklediği bir kitabı size yazdırılan kitaptır. Ancak beşer tarih bunu henüz bilmemektedir. Ve bu kitabın peşine düşülerek büyük yatırımlarla aranmaktadır. Ancak şunu unutan insanlık neyin ne olduğunu bilmemektedir. Kitabı yazdırılan, yazdırılıncaya kadar ilahi plan görevleri dahi bu kitabın sadece Türkiye'ye indirileceğini bilmekte, kimse yazdırılacağını bilmemekte idiler. Bu yüzden kanalınız büyük bir koruma ve denetim ortamındadır. Hiçbir kuruluşun bilgi çalma ve kanala nüfuz etme yeteneğine kullanamayacağı bir sistemle donatılmıştır. Güneş gönüller, ışık bilinçler ve bu kitabı görünce derhal anlayacaklardır. Halen yapılan manevi yatırımların yanında zamanı gelince maddi yardımlar da yapılacaktır. Bu olanaklar toplumsal yansımalarla temin edilecektir. Bu yolda gayretlerini esirgemeyen bütün dostlara minnettarız. Bu yüzden bu mesaj düşünce zincirine cevap olarak yazdırılmıştır. Konseyden bildirilir. Özel mesaj. Mevlana'mız bugüne kadar size verilen mesajlarımıza şahsınızla alakalı kısımları daima çıkartarak kitaba yazmaktan çekindiniz. Biliyorsunuz ki bizler hakikat elçileriyiz. Bu son çağda tutucu bilinçleri hakikate aktarmak üzere bu bir kitabını Rabbimizin emriyle yazdırıyoruz. Sizin kimliğinizin açıklanması özellikle istenmiştir. Çünkü bu yapılan görevin bir parçasıdır. Gayemiz sizi methetmek değildir. Lütfen dostumuz, bundan sonra yazdırılan mesajlarda bilhassa sizinle alakalı mevzuları aynen olduğu gibi kitaba yazmanızı rica ediyoruz. Bunun da bir nedeni olduğunun bilincinde olmanızı diliyoruz. Aziz dost, sevgimizin kabulü ricamızdır konsey. Düşünce zincirlerine cevaptır. Mevlana'mız müsaade ise ederseniz size şahsınızdan bahsetmek istiyoruz. Çünkü bu mevzu görevinizin içindedir. Kitaba yazılması zaruridir. Hoşgörünüze sığınara, sığınıyoruz dostumuz. Bir zamanlar Mevlana, ilahi planın öz elçisi iken Mesnevi'ye tan- Mesnevi tanıtma programına göre on üçüncü asırda planetinize transfer edilmişti. Babası büyük bir sofist, fel, fel, filosof ve bilim adamıydı. Esas görevi görevli oydu. Oğluna ilk ışığı tutan odur. Ama o evrensel aşamasını Şems ile yapmıştır. Zira onlar öz kardeştirler. İki yarım bir bütünü oluşturarak alemleri aşmışlardır. Plan beyin öz üçlüsü birleşince alemler açılır, bilinmeyenlere ulaşılır. Mevlana bir daha dünya planına dönmeyebilirdi ve yek vücut olarak yaşamını diğer sistemlerde sürdürebilirdi. Ancak insanlığa olan sevgisiyle genlerini dağıtmış ve yedi yüz yıl öz geni dondurularak uyutulmuştur. Şimdi o aynı özgen olarak ikinci görevini planetinizde sürdürmektedir. Bizler onun özü ve bilinciyle direkt irtibattayız. Özel bir kanaldan biz ona yansıyoruz. O da bizim düşüncelerimizi fikren ortamımıza yansıtıyor. O bir elçidir. Diğer kanal medyumlarından ayrıcalığı budur. Bilginize sunulur merkez. Dostlarımız.
Planın toplumumuza daha hızlı tanıtılması nedeniyle mesajlarda şimdi toplumsal uyarılara ve direktiflere yer verilmemektedir. Yer verilmektedir. Düşünce zincirlerinizden alınan sinyallere daha sonra da değinilecektir ve zaman zaman detaylı bilgiler açıklanacaktır. İleride toplumunuzun bilinç düzeylerine alışkanlıklarından dolayı ters gibi görülen mesaj verilecek, mesajlar verilecektir. Hakikati bilmemek ayıp değildir. Öğrenmemek ayıptır. Öğrenmekse bilinçlenmektir. Bilinçlenmekse hakikati kavramaktır. Bunun da için verilecek değişik mesajlarla henüz bilmediğiniz açıklamalar yapılacaktır. Bu mesajlar halen uyanmamış zihinlerde bir şok yaratmasın diye bu kısa mesajımızı sizlere aktarmak lüzumunu hissettik. Herkes kendisini bu görüş doğrultusunda hazırlar ise daha çabuk bilince varacak, ulaşacak ve hakikati kavrayarak saatlanmışlıktan kurtulacaktır. Bilginize sunulur. Merkez. Düşünce zincirlerinin cevapları. Dostlarım, şu an sizlerle merak ettiğiniz konular ve bilgilerin dışında hakikati bilmeniz daha yararlı olduğundan çok mevzuları tekrarlamakta ve açıklama, açmaktayız. Bilgi kitabına hazırlanan mesajların alındığı kaynaklar direkt federasyonun hizmetinde hizmet veren öz ana kaynağa bağlı bir çalışma nizamıdır. Her bilgi düşünce frekanslarına paralel kaynakların hazırladığı, bilgilerin Birleşik Realite'nin konsey kanalında birikmesi ile merkez kanaldan muhtelif isimlerle yazdırılmaktadır. Mesajların altına konulan isimler verilen kaynakları belirtmek içindir. Kitabın bu özel kanalı tektir ve Birleşik İnsanlık Realitesi Kosmos Federal Meclisi'nin Dünya Rabbine bağlı bir konsey kanalıdır. Altın Galaksi İmparatorluğu Dünya Rabbine yardımcı olarak devrededir. Bilginize sunulur merkez. Not. Dostlarımız, bu son çağda hizmet insanlığıdır. Şahıslarıyla alakası yoktur. Görevlerde büyüklük küçüklük söz konusu değildir. Yine tekrarlayalım, hizmet teke ve biredir.